Diyoruz. Alan Saint-Maximin, Saint-Maximin yaptı ortayı. En-Nesyri gol!
Fenerbahçe için döndü sağ kanada. Dušan Tadic. üç oyuncuyla geldi Fenerbahçe. En-Nesyri ve
Mert orta geldi içeriye doğru, En-Nesyri açtı. Tadic çevirdi. Gol pozisyonu, gol!
Tadic hızla taşıdı topu, getirdi. Ortaladı. Ceza alanı, bir kafa. Gol! En-Nesyri. Dzeko, Çağlar ve Tadic. Orta geliyor. En-Nesyri. Bir kafa. En-Nesyri. En-Nesyri.
Kostić gidiyor. Halil'den sıyrıldı. Kostić. Kostić yerden En-Nesyri ve gol!
Tadic topu aldı. Tadic Dzeko ile oynadı. Dzeko'nun pası. En-Nesyri. Topa. Djiku girdi araya. Djiku'nun pası Kostic'e. Üç oyuncu var Fenerbahçe'de. Sert bir orta Erce. Savunma ve gol! kırk beş
Dušan Tadic topu aldı. Tadic ortayı yaptı. Şut, gol! En-Nesyri! En-Nesyri attı.
Yaptı, sekti, savunmadan en arkaya açıldı En-Nesyri. Şut ve gol! Kostic ortayı yaptı ceza sahasına. Kafa vuruşu ve gol!
Tadic kontrol. Dušan Tadic aşırtıyor En-Nesyri. Top ağlarda gol! Tadic kontrol. Dušan Tadic aşırtıyor En-Nesyri. Top ağlarda gol!
Mert orta geldi içeriye doğru, En-Nesyri açtı. Tadic çevirdi. Gol pozisyonu, gol!
Verdi. Haydi Dzeko. Edin Dzeko şimdi En-Nesyri'ye. En-Nesyri gol!